Herkese merhaba arkadaşlar. Maxim Max kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skyrim'in nasıl indirileceğini öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak bize bu programlar gerek. Ben bunların hepsinin linkini açıklamalarda atacağım. uTorrent'in linki bu işte. uTorrent'i indiriyoruz. İlk olarak karşımıza işte böyle bir şey çıkıyor. Ben bir şey indirdiğim için şu an öyle bir şey çıkmıyor. Sakın kopyala yapıştır falan yapmayın. Arkadaşlar, şöyle oluyor. Şimdi biz bu şöyle şeyimiz var. uTorrent'i indirdikten sonra şunu şey yapıyoruz. Bu Skyrim'in torrent dosyası. Google'ı açıyoruz hemen. <clears throat> Daha sonra nerede? Evet. Ve bu adrese gidiyoruz arkadaşlar. 5 saniye gibi bir rakam bekliyoruz hemen. Ve geç diyoruz. Böyle bir reklam çıkabilir arkadaşlar. Böyle reklamlar için hemen siteyi kapatmayın. Tekrar çıkın. Tekrar geç deyin. Bu sefer şey açılacaktır. İndir diyoruz. Evet. İndirdikten sonra biz bu dosyaya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Tamam diyoruz. Ben yüklü olduğu için şey yapmayacağım. Bu yaklaşık yarım saat sonra iniyor. Şöyle açıyoruz. Devam et diyoruz buna. Şöyle devam et diyoruz. Bekliyoruz biraz, bekliyoruz. Azıcık bekleyeceğiz. Evet. Daha sonra karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Buna tıklayacağız. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ben sizin için yapacağım tekrar. Neyse, bir dakika. Hiç şeye uğraşamayacağım. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Devam et diyoruz. Sonra karşımıza böyle bir şey çıktıktan sonra buna tıklıyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar.
Tıkladıktan daha sonra da böyle işte bir şey yükleniyor mu tam hatırlamıyorum tabi de. Şimdi bilgisayarımıza giriyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Install diyoruz. Yaklaşık 10 dakika gibi bir süre sürecektir. Ben kapatacağım bunu. Kapatamıyorum. Eyvah. Kapat abi bunu. Ah. Üf. <clears throat> Kapatalım. Kapatabilirsek. Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Yok ya. Of. Neyse. Arkadaşlar işte bu iniyor. Böyle. İndikten hemen sonra da şunu bir hemen kapatalım. Evet. İndikten hemen sonra da eyvah. Bir dakika, çok kusura bakmayın arkadaşlar. Üf. Neyse. Şimdi bununla uğraşmayalım. İndirdikten sonra şöyle yapıyoruz. Bir dakika. Bilgisayarım çok kasıyor. Bu yaklaşık 10 dakika gibi bir süre sürecektir. Daha sonra buna aç diyoruz. Karşımıza arkadaşlar bu indikten hemen sonra karşımıza bir şey çıkacak. Ona kesinlikle tıklamıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Ona tıklasanız bile zaten açılmaz. Hata verir. Videoyu kesinlikle izleyin. Buraya kadar değil arkadaşlar. Saçma saçma şeyleri tıklamayın. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bir tane crack dosyamız var. Bir dakika. Crack dosyamızı açalım. ISO'yu da indirmeniz gerek. Ben bunun hepsinin linkini atacağım. Crack dosyamızı da indireceğiz. Crack dosyamızı indirdikten sonra işte crack dosyamızın içindekilerin hepsini Bulabilirsem. Benim bilgisayarımda sildim. Büyük ihtimalle de. Bir dakika. RAR dosyası olarak iniyor. Arkadaşlar. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar işte onun içinde böyle bir şeyler var. Bir dakika, ben hemen şuradan indireyim onu. Size de göstermek amaçlı olsun. Anlamayanlar olabilir. Evet. Şurada hemen. Bir dakika. Arkadaşlar videoyu çekerken fare bug'a giriyor. Böyle gelip gidiyor sürekli. Allah Allah. Kopyalıyoruz. Daha sonra gidiyoruz bu adrese. Yine bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Geç diyoruz hemen. Şunu kapatalım. Çünkü ilk dediğinizde bazen çıktı. Bunu indiriyoruz. İndirelim. Evet. Şu an videoda olduğum için çok kasıyor bilgisayarım. Evet. Açalım Google'ımızı. Evet, inmiş. Kendisi biraz bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz azıcık. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Heh, evet. Şöyle alalım. Şuraya bırakalım. Bıraktıktan sonra arkadaşlar şunu kapatalım. Bununla işimiz kalmadı. Burayı alıyoruz. Şöyle. Bunun içindekileri açıyoruz. Açılsın kendileri. Açılsınlar. Bekleyeceğiz biraz. Bekleyeceğiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz kasıyor. İki tane şey indiriyor bir de.
Umarım bundan anlarsınız bu sorundan. Daha sonra crack'e giriyoruz. Buradakilerin hepsini şöyle bunun içine böyle atacağız. Atıyoruz böyle. İptaldi. Ben atmıştım. Çünkü bayağı bir şey bu. İşte böyle kapatıyoruz. Bunu yaptık işte arkadaşlar artık. Artık böyle oyunumuza şu şekilde girebiliriz. Şu oyunumuza şöyle bilgisayar, yerel disk C, biraz bekleyeceğiz. Nereye yüklediyseniz belki D'ye de yüklemiş olabilirsiniz. Bekleyeceğiz azıcık. Dosyalarını Program Files. Arkadaşlar farklı hatalar gelirse bunu bana söyleyin. Belki elimden geldiğin kadar yardımcı olmaya çalışırım. Geliyoruz. Heh. The Elder Scrolls 5 Skyrim'ı açıyoruz. Daha sonra ben bunu Türkçe yama yaptım arkadaşlar. Eğer 30 like gibi bir şey gelirse bunun Türkçe yamasını nasıl yapıldığını da söylerim. Skyrim Launcher'ı açıyoruz. Bekleyeceğiz biraz açılması için. Çalıştır. Oyun diyoruz ve play yazar herhalde size. Ve rahatça oyunumuzu oynuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir yere ayrılmayın arkadaşlar.